Merhabalar arkadaşlar. Bu videomda e, sizlere mesela bazı kişiler merak edebilir. Mesela abi sen nasıl bir yerlere işaret koyuyorsun? Mesela diyelim ben işaret koyacağım diyelim. Şunu işaretledim diyelim. Mesela diyecekler abi nasıl koyuyorsun bu işareti falan. Hemen onu da anlatayım. Bir program var arkadaşlar. O program. Örneğin bak şimdi. Şuradan şunu iptal edeyim. Programı siz kendiniz kurcalayacaksınız. Ben şimdi programa giriyorum. Yani açıklama kısmında linkini bırakacağım. Bakın burada üstte start diyor. Basıyorsun. Hı? Size bir mesaj geliyor. Şurada bakın. O özelliği bakın. Şimdi bir yere gidemezsiniz. Gitseniz de
Yılın son fırsatları yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Aralık'ta Trendyol'da.
bir dakika.
Siz de hemen uygulamayı indirin, fırsatları kaçırmayın.
Bakın hiçbir yere çıkamıyorsunuz. Nedenini söyleyeyim. Çünkü bunu kapatmanız gerekiyor. Hep işaret koyuyor. Bakın buraya bassanız, buraya bassanız. Hep bakın böyle böyle işaretler çıkarıyor. Bunu nasıl kapatacağız derseniz silmenin altına basıyorsunuz. Size bir bildirim geliyor. Ve o bildirim size gelince bakın kapatmış oldunuz. He, mesela diyelim mesela bunu böyle kapatabilirsiniz, çekebilirsiniz. He, diyelim bir tane klasör mü işaretleyeceksiniz? Mesela sağ tarafta bir ya da diyelim Play Store'u işaretleyelim. Mesela bakın onu açınca böyle bakın işaretleyebiliyorsunuz. Sonra işareti silip mesela böyle mesela bakın gene işaretledim. Yani bu uygulamayı yükleyin falan filan diye işaretleyebiliyorsunuz. Sonra özelliği kapatırsanız bir daha işaret koyamazsınız. Özelliği kapatınca bakın bir daha işaret koyulmuyor. Ben şimdi o programın linkini sizlere açıklama kısmında bırakıyorum. Ay pardon arkadaşlar. Telefon bir yere girdi. <laughs> Ben şimdi sizlere o, o uygulamanın açık yani linkini açıklama kısmında bırakıyorum. Oradan kolaylıkla indirebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.